Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2020 model Passat B8,5 Business paket arkadaşlar. Aracımız servisten yeni geldi. Daha sıfır. Aracımıza ilk öncelikle yaptığımız bütün uygulamaları sizlere sıralıyorum arkadaşlar. Aracımıza ilk öncelikle katlanır ayna uyguladık. Amblem kamera uyguladık. LLumar ATR 35 cam filmlerimizi uyguladık. Poliüretan PPF kendini yenileyen ön kaput koruma, komple seramik kaplama, aracın tüm krom aksesuarları, koltuk koruma, motor koruma, 4D havuzlu paspas ve bagaj havuzu uyguladık arkadaşlar. Komple bütün yaptığımız uygulamaları size göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle yaptığımız katlanır aynayı gösteriyorum. Kapılarımızı kilitledik. Aynalarımız katlandı. Kapılarımızı açıyoruz arkadaşlar. Aynalarımız açıldı gördüğünüz gibi. Bu arada aracımızın aktif olmayan bütün gizli özelliklerini aktif hale getirdik. Gördüğünüz gibi Amerikan Park gibi, işte alarm gibi farklı özelliklerini. Şu amblem kamerayı gösterelim Tolga. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi amblem kameramız birebir soket sokete, hiçbir şekilde kesme biçme yok. Aracımızın ön arka park sensörleri burada gene devrede. Gördüğünüz gibi geriden çıkaralım. Aynı şekilde geriye takıyoruz arkadaşlar. Önden yanaşsana Süleyman. Dur biraz ileri alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt park sensörü çizgilerimiz çıkıyor aracımızı hareket ettirdiğimizde. Amblem kameramız bu şekilde. Arkadaşlar aynı şekilde aracımıza LLumar ATR 35 cam filmi ve PPF kendini yenileyen kaput koruma uyguladık. Bu kaput koruma, uyguladığımız kaput koruma PVC değil. 5 yıl sonra söktüğünüzde kesinlikle altında yapışkan bırakmıyor ve çamurlukla gördüğünüz gibi hiçbir renk farkı yok arkadaşlar. Dolaş biraz Tolga. Ve aracımıza komple seramik kaplama uyguladık. Tüm komple krom aksesuarlarını uyguladık arkadaşlar.
Aynı zamanda LLumar cam filmlerimiz. Buradan iç görüntüsünü de çek. LLumar ATR serisi arkadaşlar cam filmlerimiz. Gördüğünüz gibi alt kromlarımız, yan kromlarımız, far kaşlarımız, arka difüzörlerimiz ve müşterimiz aracı sıfır aldığı için aracımıza koltuk koruma uyguladık. Genelde müşterilerimiz koltuk korumanın ne olduğunu merak ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, şu anda su damlacıklarını görüyorsunuz. Bakın hiçbir şekilde koltuk ıslanmıyor. Bakın burada şuradan yakından çeksene şunu.
Çekiyorum.
Bak arkadaşlar koltuk emmiyor. Bakın su burada ama koltuk emmiyor. Bu şekilde bezden sildiğiniz zaman hiçbir şekilde koltuğunuz ıslanmıyor arkadaşlar. Bakın şu anda kuru. Yani herhangi bir şey döküldüğünde koltuk lekeyi içine hapsetmiyor. Aynı zamanda aracımıza komple motor koruma da uyguladık. Ve aracımızı komple Birlik Oto kalitesine döndürdük arkadaşlar. İlk öncelikle müşterimiz bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Tüm Passat kullanıcılarını bekliyoruz arkadaşlar.